Son dönemlerde çekmiş olduğum bütün videolara bu arkadaşın tek bir yorumu oluyor. Mehmet Bey, sen boş ver bu meseleyi. Bu önemli değil. Ahmet Deniz Atabay ne oldu? Bize onu açıkla. Ya Türkiye'deki bütün gelişmelerin hepsini bir kenara <laughs> bırakıp sabahtan akşama kadar Didim'in eski belediye başkanı Ahmet Deniz Atabay'ı mı çekeceğim? Ya babacığım, sigara olsa çekemem ya. Allah o adamın şerrinden toplumu muhafaza etsin. Hakkındaki onca iddiaya rağmen bugün bile elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Ahmet Deniz Atabay'ı Cumhuriyet Halk Partisi adayı göstermedi diye insanlar oh oldu diyebilirler. Belediye başkan adayı olarak gösterilmedi ama Belediyeler Birliği başkanlığına getirildi. Yani terfi etti. Bu adamı eleştirecek kadar ben kafayı yemedim ki. Takdir ediyorum artık ya. Bravo. Bunca kepazeliğin altında imzasının olmasına rağmen adam gitti Ege bölgesinin Belediyeler Birliği